Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Herkesin merak ettiği o konuyu konuşmaya geldim aslında. Growtopia'dan para kazanılır mı? Bunu anlatmaya geldim bunca yıllık tecrübemle arkadaşlar. Belki bilmeyenler vardır, belki benden daha çok bilenler vardır. Tabii ki de bunlar mevcut ama e, bildiklerimi anlatmaya geldim arkadaşlar. Bu arada e, videoyu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim. Normalde parkur yaparak çekecektim videoyu. Parkurda biraz, hatta çok acemi olduğum için arkadaşlar parkur yaparak video çekmek istemedim. Burada oturarak e, insanları tamamen görerek bir video hazırlamak istedim sizlere aslında. Bu arada bundan önceki videoma yaptığınız eleştiriler için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu ne kadar kötü de olsa iyi de olsa bu benim e, videolarımı çekmemde ve videolarımı edit işinde veya başka işler düzenlememe çok yardımcı olacak arkadaşlar. Bu videoda istediğiniz eleştiriyi yazabilirsiniz. Gerçekten alınmam bunlar arkadaşlar. Neyse, çok uzatmadan açıklama adresine Discord adresimi koydum. Orada da e, güzel sohbetler, güzel çekilişler, Diamond Lock, işte ne bileyim V L çekilişleri, güzel çekilişler yapıyoruz arkadaşlar. Sohbetimize katılmayı unutmayın sizler de. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, e, Growtopia iki bin on ikide aslında dünyanı geliştirmek, yani kendi dünyanı geliştir ve sohbet amacıyla açılan bir oyundu aslında. İlk başta Android platformuna konuldu ve bu e, bilgisayara geçtiğinde gerçekten e, artık her şey gelişmeye başladı. İşte proxy'ler, şunlar bunlar. Asıl konumuz o değil arkadaşlar. Asıl konumuz para nasıl kazanılır? Bu oyunda para kazanmak mümkün mü? Evet arkadaşlar, bu oyunda para kazanmak gerçekten mümkün bir vaziyette. Ama e, TikTok'tan belki videolar görmüşsünüzdür. İşte deste deste paralar, şunlar bunlar, gerçek mi gerçek değil mi arkadaşlar? O videoların hepsi gerçek bu arada. Öyle paralar kazanmak da mümkün. Ek gelir olarak mı oynarsın veya tamamen oyun olarak mı oynarsın? Oynamana bağlı arkadaşlar. Şimdi şöyle ki e, bunu trade olarak, yani trade yaparak kazananlar var. Diamond locklarını satanlar var. Hosterlık yaparak satanlar var. E, farm yaparak satanlar var. Bunun birçok değişeni var arkadaşlar yani bu oyunda. Hani her türlü şey yapan var. Taktikle Diamond Lock V L kasabilenler var arkadaşlar. En yaygın olarak farm ve hosterlık şu an arkadaşlar yani kullanılıyor. Farmda aslında o kadar çok para kazanmak mümkün değil. Çünkü artık farm zamanı bitti. Belki de iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, belki de iki bin yirmi birde falan artık farm bitti. Bitti sayılmaz ama o kadar para kazanmak mümkün değil, sadece o dereceden söylüyorum. Para kazanmak hala tabii ki de mümkün farmda. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, bu devirde e, gerçekten para kazanmak istiyorsanız e, işte B F G kasarak, işte farm yaparak onunla bununla kazanamazsınız. Şu an iki bin yirmi dörtte ve iki bin yirmi üçte Şu ana kadar para kazanılan en iyi yer hosterlık yapmaktır arkadaşlar. Bu arada kasino oynayarak da para kazananlar var ama e, kumar arkadaşlar hem kaybedilebilir hem kazanılabilir. Hani yüzde elli yüzde elli şansları var. O yüzden hosterlık en yüksek vaziyette kalıyor. Hosterlık dediğim arkadaşlar biliyorsunuz zaten işte Reme'dir, Q Q'nudur, o odaları yöneten kişiler arkadaşlar. Gerçekten kumarı oynayan değil oynatan kazanır diye bir söz vardır bu arada, unutmayın. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, farm yapanlar işte Pepper'dır, işte ne bileyim Chant'tir, şudur budur, onların seedlerini satarak işte onlarda da gerçekten güzel paralar var ama hani bunu e, çok böyle Big'le B G L'ye çeviremezsiniz. Ama gelelim ki hoster'la, hoster'lıkta gerçekten para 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 arkadaşlar. Bu oyunda para kazanmak hoster'lıkla mümkün, kumarla mümkün ama oynayarak pek de para kazanamazsınız. Yani kumarı oynatan kazanır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ee, başka bir videoda konuşabilecek bir şey var mı bilmiyorum ama bu arada Türk kapandı mı? Evet, ben de Türkiye geldim ve Türk şu an yok. Böyle bir odaya atıldık. Onu da bilmiyorum. Hani <laughs> o da bir garip bir şekilde oldu. Başka anlatabilecek bir şey var mı arkadaşlar bilmiyorum ama bunları tabii nasıl satabilirsiniz sizlere e, oynadınız, kazandınız, hoster oldunuz, işte ne bileyim trade'den yaptınız veya farm'dan yaptınız. Bunları arkadaşlar Facebook sayfalarında satabilirsiniz ve e, şu an YouTuber'ların, yani Growtopia YouTuber'ların şu an kendi siteleri var çoğunun arkadaşlar. İşte D L al sat ve kendileri de alıyorlar bu D L'leri. Oraya satabilirsiniz. Facebook gruplarına satabilirsiniz ama Facebook gruplarına satarken moderatörlere falan dikkat edin. Moderatörlerin çünkü şeyini, rolünü yapanlar var. İlk başta gerçek moderatörü alırlar. Ee, ondan sonra sizi bir güvendirirler. Ondan sonra kendi aynı profilini açarlar. Siz de ona inanır. D L'yi verirsiniz ve artık tamamen nanay olur paranız ve diamond, aslında paranız değil de diamond lock'unuz yalan olur. O yüzden arkadaşlar dikkatli olun bunlara. Dediğim gibi satabileceğiniz yerlerde bunlar. Videomuz kaç dakika olmuş ona bakmam lazım. beş dakika gerçekten yeter bir vaziyette. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aslında daha çok konuşmak isterdim ama bu videoda sadece hani en azından böyle kısa yoldan anlatayım, video bitsin tarzında. Pek de Growtopia videoları çekmekte hani bilgili değilim. Çünkü başka bir oyun kanalım var. Onun videolarını çekiyorum. Umarım Growtopia'da da güzel bir yerlere vararız. Hani konuşmam artık ekipmanlar değişince, mikrofonum değişince, şunu bunu olunca güzel olur yani her şey umarım zamanla Allah'ın izniyle. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi eleştirilere açığım, eleştiri yapabilirsiniz her türlü. Bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.